Merhaba değerli arkadaşlarım, Trafik ve Çevre Bilgisi ders 4 ile karşınızdayım. Bu dersimizde karayolundaki kullanım kurallarından, yine hız kurallarından ve hız limitlerinden, hangi araç hangi hızla gitmeli bunlardan bahsedeceğiz ve takip mesafesi hususundan bahsedeceğiz. Hemen videomuzun başında hatırlatayım, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bir sonraki videodan haberdar olmak için mutlaka bizle takipte kalın arkadaşlarım. Evet, isterseniz fazla vakit kaybetmeden devam edelim değerli arkadaşlarım. Karayolu kullanım kuralları ile. Evet arkadaşlarım, şuradan kalemimi alayım elime. Aksine bir işaret bulunmadıkça bütün sürücüler bunları yapmak zorundadır arkadaşlarım. İlk olarak gidiş yönüne göre yolun en sağından gitmek zorundayız. Sol şeritten gitmek, sürekli gitmek yasaktır. Birazdan bahsedeceğim. Çok şeritli yollarda yol ve trafik kurumuna göre hızının gerektirdiği şeritten sürmek. Örnek veriyorum. Hemen şöyle şekilde yazayım. Mesela iki şeritli bir yol. Buradan gidiyorsanız arkadaşlarım, eğer yavaş gidiyorsanız sağdan, eğer hızlıysanız soldan gidebilirsiniz arkadaşlarım. Tabii bir şerit daha olması durumunda burayı da kullanabilirsiniz sürekli olaraktan. Şerit değiştirmeden önce mutlaka şerit değiştirecek olduğunuz araçların, yani kişi, mesela örnek veriyorum, sağ şerittesiniz, şuraya geçiş yapacaksınız. Burada geçmek üzere olan araçların geçişini beklemek zorundasınız. Trafiği aksatacak veyahut da tehlike oluşturacak şerit değiştirmek yasaktır arkadaşlarım. Yine iki yönlü 4 veyahut da çok şeritli yollarda motosiklet, otomobil, minibüs, kamyonet, otobüs dışındaki araçları sürenler geçme ve dönmez dışında sağ şeridi kullanmak zorundadırlar arkadaşlarım. Peki sürücüler nelere dikkat etmeleri gerekiyor, neler yasaktır onlardan bahsedelim. Geçme ve dönme, duraklama, park etme gibi haller dışında şerit değiştirmek yasaktır arkadaşlarım. Yine iki şeridi birlikte kullanmak yasaktır arkadaşlarım. Yani iki şeridin ortasından bu şekilde örnek veriyorum, şuradan gitmek yasaktır arkadaşlarım. Sol şeridi sürekli işgal etmek yasaktır. Sinyal vermeden dönmek veyahut da sinyal verildiği anda şerit değiştirmek yasaktır arkadaşlarım. Hatta kazaya sebebiyet verirsiniz. Araçların cinsine, hızına uygun olmayan şeritten gitmeleri yasaktır arkadaşlarım. Örneğin yavaş bir arabasınız, kocaman bir tır kullanıyorsunuz. Arkadaşlar tabii ki de sağ şeritten gitmeniz gerekiyor. Eğer bir yan şeritten giderseniz ne olur? Trafiği tıkamış olursunuz. İleride de ceza işlem uygulanır size. Yine tehlikeli eğimli yollarda motorun çalışmasını durdurup vitesi boşa almak, araç sürmek yasaktır. Bunu şimdi traktör sürücüleri, gerçi artık direksiyon sistemi hidrolik olduğu için mecbur çalıştırmak zorundasınız ama önceden şöyle bir durum vardı. Aracı boşa alıyordu arkadaş. Aracın kontağını da kapatıyordu. Bu şekilde yavaş aşağı inip gidiyordu manuel. Artık arkadaşlar bunu zaten yapamazsınız ama Boşa alarak dahi araç kullanmak yasaktır arkadaşlar. Ya işte ben boşa almıştım da yamaç aşağı giderken fren tutmadı. Geçmiş olsun, cezai işlem uygulanır. Hem sen asli kusurlusun. Yani asıl kusurlu olan kişi kazada sensin derler arkadaşlarım. Yine bölünmüş yollarda karşı yönden gelen trafik için ayrılmış yol kesimine girmek yasaktır arkadaşlarım. Bunu da söylemiş olalım. Sürücülerin bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Peki isteyenler tekrar geri alıp izleyebilir arkadaşlarım. Devam edelim. Aracın cinsi ve uygun hızı. Arkadaşlarım, aracımızın cinsini buradan bahsedeceğiz. Yerleşim içindeki sınırları, yerleşim dışındaki sınırları ve otoyoldaki sınırlarından bahsedeceğim. Burada hepsine tek tek girmeyeceğim. Sadece sınavda size en çok çıkabilecek olanlara gireceğim. Meraklısı diğerleri zaten videodan görüp bakabilirsiniz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, ilk olarak otomobille başlamak istiyorum. Otomobil sürücüleri yerleşim içinde arkadaşlarım 50 km hız yapabilirler. Yerleşim dışında ise iki yönlü yol ve bölünmüş yol diye iki tane kısmımız var. Eğer ortada bir ayrıcı varsa bölünmüş yoldur. Eğer ayrıcı yoksa iki yönlü yol olarak geçer. İki yönlü yollarda 90 km hız yapabilirler. Bölünmüş yollarda ise arkadaşlarım 110 km hız yapabilirler. Otoyolda ise hani şu yeşil tabelalı demiştik ya biz size ilk tanımlardan bahsederken trafik ve çevre dersinin birinci konusuydu arkadaşlarım. Oradaysanız, yeşil tabelalı yerdeyseniz o zaman ne oluyor? 120'ye kadar, hatta oradaki işarete göre 130'a kadar size hız sınırı verilebiliyor. Minibüsler ve otobüsler ise arkadaşlarım baktığımız zaman yerleşim yeri içerisinde 50 km hız, yerleşim yeri dışındaki iki yönlü yollarda, ortada ayırıcı bulunmayan yollarda 80 km hız, bölünmüş yollarda ise 90 kilometreye kadar hız yapabiliyorlar. Otoyolda ise bunun hızı 100'e kadar devam edebiliyor. Kamyonetler ise arkadaşlarım, kamyonetler bu arada panelvan kamyonet ve normal kamyonet olarak ikiye ayrılabiliyor. O yüzden burada ikisine de dikkat etmenizde fayda var. Kamyonetler baktığımız zaman şehir içinde 50. Dikkat ettiyseniz çoğunluğu şehir içinde 50'dir arkadaşlarım zaten. O yüzden şehir içi diyorsa %90 50'dir, aklınızda bulunsun. Evet, kamyonetler şehir içinde 50, iki yönlü yolda 80, bölünmüş yolda ise arkadaşlarım 85 km hızla gidebiliyor. Baktığımız zaman otoyollarda ise 95 kilometreye kadar gidebilir. Panelvanlar ise, panelvandan kastımız nedir arkadaşlarım? Biraz daha böyle kamyonete göre küçük. Efendim nasıl anlatayım? Hani araba markası vererek anlatmak istiyorum. Bu Fiat Fiorino'lar, işte Citroen Nemo'lar, ondan sonracım Peugeot Bipper'lar. Bunlar arkadaşlarım panelvan olarak geçerler. Ve panelvanlarda arkadaşlarım biraz daha hız sınırları yukarıya doğru esnetilmiştir. Yerleşim yeri içerisinde 50 kilometre, iki yönlü yollarda 85, şehir dışındaki yine bölünmüş yollarda 100 kilometreye kadar gidebilirler. Onların da ruhsatında kamyonet yazar ama belirtilir orada yanında panel van diye. O zaman işte bu 100'e kadar yapabilir arkadaşlarım. Otoyollarda ise 110 kilometre hızla devam edebilir. Kamyon ve çekiciler yine her zamanki gibi şehir içinde 50 iken iki yönlü yollarda 80, bölünmüş yollarda ise 85 kilometre hızla gidebilirler. Otoyollarda ise 90 kilometre hız yapabilirler. Motosikletler ise L3 sınıfı dediğimiz, yani 50'lik dediğimiz motorlar var ya, şu küçük 50'lik hepimizin sürdüğü şeylerden birisidir. Bu tip motorlar arkadaşlarım şehir içinde 50, iki yönlü yollarda şehir dışında 80, bölünmüş yollarda 90 ve otoyollarda ise 100 kilometreye kadar hız yapabilir. L4, L5 ve L7 dediğimiz sepetli, iki tekerlekli veyahut da dört tekerlekli elektrikli dediğimiz o küçük motorlar ise değerli arkadaşlarım ne yapabiliyor? Küçük motorlar, hani bu yollarda artık var ya, kenarda köşede dolaşıyorlar, yengeler falan kullanıyor bazen. <laughs> Onlar 50 kilometre şehir içi, iki yönlü yollarda 70 kilometre, bölünmüş yollarda ise değerli arkadaşlarım 80 kilometre hız yapabiliyor. Otoyolda da yine 80'e kadar gidebilir arkadaşlarım. Motorlu bisiklet dediğimiz 50'liğin altında kalanlar var arkadaşlarım. Bunlara motorsuz bisiklet de deniyor. Bunlar arkadaşlarım yerleşim içinde 30. Dikkat ettiyseniz buradan itibaren hep 30 ve daha altını göreceksiniz. İki yönlü yollarda 45 ve yolun en sağından kullanılması gerekiyor. Aynı şekilde 45 yolun en sağından kullanılacak. Ve otoyola arkadaşlarım bu taşıtların girmesi yasaktır arkadaşlar. Tehlikeli madde taşıyan taşıtlar eğer belgesinde aksi bir hüküm yoksa, yani 20 km hızla gidecek yazıyorsa o zaman onu yapacak. Eğer aksi bir durum yoksa 30 km hız şehir içinde, yerleşim dışında arkadaşlarım iki yönlü yollarda 50, bölünmüş yollarda ise 60 km hızla gider. Otoyollarda ise 70 km hızla gitmek zorundadır. Takip mesafesini de iki katı bırakarak gidecek. Özel yük taşıma izin belgesindeki araçlarda biz sorulmuyor. O yüzden çok girmek istemiyorum. Lastik tekerlekli traktör gelebilir. 20 km hız yapar şehir içinde. Şehir dışında ise arkadaşlarım yolun en sağından sürülmek şartıyla iki yönlü yolda 30, bölünmüş yolda ise 40 km hız yapar. Otoyola ise giremez arkadaşlarım. Sınavda soru olarak gelebilir, aklınızda bulunsun. Başka iş makineleri demiş. Bunlara girmeyeceğim. Arkadaşlarım burada soru olarak size ne sorulur? Otomobil sorulur. Minibüs sorulur. Kamyonet sorulur.
Kamyon sorulur. L3 cinsi o 50 link motorun üstünde kalan L3 kısmı motosikletler sorulur arkadaşlarım. Başka burada lastik tekerlekli traktör. Bir de hadi hatırı kalmasın arkadaşlarım, tehlikeli madde taşıyan araçlar bize sınavda soru olarak gelir. Bu işaretlerimi, diklerimi %90 sınavda görürsünüz arkadaşlarım. Bunun dışındakiler genelde gelmez. Hız kurallarına şöyle bir bakalım. Burası çok önemli. Lütfen dikkat edin. Şehirler arası karayolunu kullanan motorlu araçların araç cinsi gözetmeksizin en düşük gidebileceği hız 15 kilometredir arkadaşlarım. Yani sizin trafiğe çıkabilmeniz ve şehirler arası yolculuk yapabilmeniz için sizin aracınızın en az 15 ile gidebiliyor olması lazım. Hocam ben ikisi işte 15 yapmıyordur. O zaman gidemezsiniz arkadaşlarım. Çünkü bu yollar bu araç hız sınırına tabi olan yollara, işte araçlara mahsustur. Otoyollarda ise arkadaşlarım 40 km hız saatte 40 km hızı yapamayan araçlar giremez. Örneğin bisikletle gidiyorsunuz. 15'in üstüne çıkabilir misiniz? Çıkabilirsiniz. O zaman arkadaşım yolun en sağından gidebilirsin. Ama çıkamıyorsan gidemezsin. Yani yaptığınız araçlar, yaptığınız demişim özür dilerim, kullandığınız araçlar 15 kilometreyi geçmiyorsa siz şehirler arası yollarda aracı kullanamazsınız. Otoyollarda ise bu 40'tır. Yine araçlara römork ve yarı römork takıldığı zaman hızı 10 km hız düşürülür. Örneğin, örnek veriyorum. Otomobilin hızı normalde 90 km değil mi? Ama arkasında römork varsa 90 eksi 10 yaptığın 80 km hızla gidebilir arkadaşlarım. Anlatabiliyor muyum? 10 km düşüreceksiniz. Tehlikeli madde taşıyan veyahut da taşımaya mahsus olarak trafiğe çıkan araçlar kendi sınıfındaki araçlara ait hız ile sürebilirler. Tehlikeli madde taşıyanlar ise 70 km saatin üzerine çıkamazlar arkadaşlarım. İki yönlü karayolunda geçme sırasında geçme kurallarının mecbur kıldığı şartlar dolayısıyla, şimdi uzun uzun maddeyi okumayayım, ben şöyle anlatayım size. Arkadaşlarım doğal olaraktan geçme dediğimiz olay için bir gaza basmanız ve biraz daha yanınızdaki araçtan hızlı gitmeniz lazım. Bu da sizin bazen ne yapabilir? Hız sınırını ihlal etmenizi açık olarak sağlayacak. Çünkü siz eğer yanınızdakini geçmek istiyorsanız ondan hızlı gitmek zorundasınız. 80 km hız sınırı varsa sizin ona geçebilmeniz için 80'in üstüne çıkmanız lazım. İşte diyor ki burada işlem yapılmaz. Yani sollama esnasında yaptığınız hızdan %10 aralığında sorumlu değilsiniz. Herhangi bir sollama yapıyorsanız %10'a kadar ne yapabilirsiniz? Aşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Hız sınırlarını %10 üzerinde aşmışsa bir sürücü ceza uygulanmıyor arkadaşlarım. Tekrar söyleyelim. Eğer %10'dan %30'a kadar aşmışsanız hafif para cezası ve 10 puan sürücü puanınızdan düşüş yapılır arkadaşlarım.
%30'dan fazla aşmışsanız arkadaşlarım yine para cezası ve 15 ceza puanı düşüş uygulanır arkadaşlarım. Eğer %30'dan fazla aşmışsanız arkadaşlarım geriye doğru bir yıl içerisinde de 5 defa ihlal yapmışsanız sürücü süreniz bir yıl süreyle geriye alınır. Arkadaşlar bakın burada size sınavda ne sorarlar? Kesinlikle buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Birinci madde önemli çünkü siz bunu bilmezsiniz. Hep size azami hızdan bahsedeceğiz biz. Azami hız, azami hız yani yapılabilecek en yüksek hız. Ama adamın oğlu oraya asgari hız yazar. Siz de gidersiniz 90 kilometreyi işaretlersiniz, yanarsınız. O yüzden askeri hızları bilmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Yine römork takıldığı zaman bir aracın hızı kaç kilometre düşürülmeli? Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Ve yine arkadaşlarım hız sınırını %10 aştığınız zaman cezai işlemin uygulanmadığını bilmeniz gerekiyor. Bunlar önemli hususlar hız kuralları açısından. Peki hızı nerelerde azaltmanız gerekiyor? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlarım. Eğer size üçgen bir levha gösterilmişse biz buna ne diyorduk? Uyarı levhalar diyorduk. İkinci videomuzda bunlardan bahsettik. Uyarı levhalarından biri varsa kesinlikle zaten yavaşlayacaksınız. Onu söyleyeyim. Evet, sürücüler 1. Kavşaklara yaklaşırken arkadaşlarım hızımızı azaltmak zorundayız. Dönemeçlere girerken, dönemeçli yollarda ilerlerken hız azaltılır. Yaya yollarına, okul yoluna, demir yolu geçitlerine yaklaşırken hız azaltılır. Tünellere girerken, dar köprülere girerken, menfezlere yaklaşırken hız azaltılır. Arkadaşlarım tepe üstlerine, görüşün yetersiz olduğu yerlere yaklaşırken hız azaltılır. Bakın burada araç, bu arada çıkmış bir ehliyet sorusundan bir görsel. Araç ne yapıyor arkadaşlarım? Görünmeyen bir yola giriyor. Zaten öyle yerlerde genelde çizgide sollama yasağı vardır. <clears throat> Gördüğünüz gibi devamlı çizgi var. Ne yapmanız lazım? Hızınızı ona göre yavaşlatmanız gerekiyor. Yolda bir yapım çalışması, bakım çalışması, onarım çalışması varsa arkadaşlarım hızınızı azaltmak zorundasınız. Azaltmazsanız ne olur? Pamuğu yaşarsınız arkadaşlarım. Küçük bir pamuk operasyonu geçirirsiniz. O yüzden lütfen bunlar her şeyden önce ceza yememek için değil, sizin hayatınızı korumak amacıyla yapılmış kurallardır. Peki sürücüler hızlarını ne yapmak zorunda? Kullandıkları aracın cinsine, yük durumuna, hava ve yol durumuna, trafiğin yoğunluğuna göre ayarlamak zorundadır. Örneğin yağışlı bir havada arkadaş benim arabam 100'e kadar izin veriyor deyip son gaz gitmeniz yanlıştır. Yağışlı, rüzgarlı, karlı havalarda hem hava durumuna hem de arkanızda taşıdığınız yük durumuna göre ne yapmanız lazım? Bunlara dikkat biçimde uygun şekilde hazırlayıp o şekilde yolculuk yapmanız gerekmekte. Peki takip mesafesi nedir? Arkadaşlarım bu da sınavda sorulan bir sorudur. O yüzden şimdiden yıldızımı koydum şuraya.
<sighs> Evet, sürücüler önlerinde giden aracı güvenli ve yeterli mesafeden takip etmek zorundadır arkadaşlarım. Bu takip mesafesini hesaplamanız gerekiyor. Nasıl hesaplayacaksınız? Bize genelde sınavda soracaklar. Diyecekler ki bir araç 90 km hızla gidiyorsa takip mesafesi ne kadar olmalıdır? Arkadaşlarım burada yapacağınız şey çok basit. Verilen kilometreyi 2'ye böleceksiniz. Örneğin 90'ı böl 2'ye 45 çıktı. Sizin 45 metre mesafe bırakarak gitmeniz gerekiyor. Peki hocam ben 45 kilometre hızla gittiğimi nereden anlayacağım? Yani aramda 45 metre olduğunu nereden anlayacağım? Arkadaşlarım bu olayı anlamakta şu şekilde basit bir yöntem ayarlamışlar. Demişler ki 89, 88, 89 kuralını yaparsan sen kaç kilometre hızla gitsen bile takip mesafen doğruysa bunu buradan anlayabilirsin demişler. Nasıl anlayacaksın onu gösteriyorum. Örneğin bir araç tam şuradayken, şimdi mesela şu kırmızı araç tam şuradayken, bekleyin göstereceğim. Tam şurada 88, 89 diye saydığım zaman eğer kendi aracım aracın biraz önceki olmuş olduğu yere geliyorsa 88, 89 dediğim anda buraya onun biraz önce olmuş olduğu yere geliyorsam benim takip mesafem yeterlidir. Yok bunu geçiyorsam o zaman takip mesafemi ne yapmam lazım? Biraz daha arttırmam lazım. Mesela burada onu göstermiş bize. Bakın tam buradayken saymaya başlamış adam. 88, 89 demiş ve 2 saniyede buraya gelmiş. Otomatikmen diyorsun ki araç 80 km hızla gidiyor ve benim mesafem 40 metre olmalı. 40 metre olmalı ve ben 88, 89 dediğim zaman buraya gelmişsem ne demektir bu? Ben takip mesafemi iyi ayarladım demektir arkadaşlarım. Bunu söylemiş olalım. Yine bunu anlayamazsanız Instagram'dan bize soru olarak atabilirsiniz. Ben size zaten anında yanıt vermiş olacağım arkadaşlarım. Ama burada da bilmeniz gereken bazı şeyler var. Örneğin tehlikeli madde taşıyan taşıtlar yerleşim yeri dışında arkadaşlarım 50 metre mesafeden takip etmelidir en az. Yani 50 metre mesafe bırakmalıdır. Hocam şu hızım şu. Hayır arkadaşım. Seninki 50 metre. Sen azaltamazsın. Boşsan o ayrı bir mesele ama doluysan bunu bu şekilde yapmak zorundasın. Kol ve grup halinde seyreden araçlar takip mesafesi az olmamak koşuluyla başka araçların güvenle araya girip çıkabileceği kadar boşluk bırakmalıdır. Örneğin yapıyoruz ya biz bu düğün konvoyu vesaire. O zaman ne yapmak zorundaymışız arkadaşlarım? Takip mesafesinden az olmamak kaydıyla diğer araçların sollama yaparken bizim aramıza girip çıkabileceği kadar bir boşluk bırakmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Yine arkadaşlarım hava yağmurluysa, yol ıslaksa, çamurluysa ne yapmamız lazım? Biraz daha bu takip mesafesini arttırmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlarım, benim size anlatacaklarım bu videomuzda bu kadardı. Sıradaki videomuz inşallah kısa bir zaman içerisinde yüklenmiş olacak kanalımıza. Tabi bundan haberdar olmak istiyorsanız öncelikle abone olup bildirimleri açmanız lazım. Ücretsiz zaten, herhangi bir ücret alınmıyor. Onu açtığınız zaman zaten size ne olacak? Bildirim gelecek videomuz yüklendiği zaman. Yine Instagram'dan da bizi takip ederseniz orada da bizi görebilirsiniz. Yeni videolar orada da paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın arkadaşlar.